Merhabalar arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Turbo Dismount oynuyoruz.
Merhabalar arkadaşlar. Bugün
Yanımda da kuzenimle Turbo Dismount oynuyoruz. O da videosunu çekiyor.
Evet arkadaşlar, merhaba.
Evet, düştük.
Sizlerle Turbo Dismount oyununu kuzenimle birlikte çekiyorum. Uzun süredir video atmıyordum. Bazı okumalarım ama artık videolar yavaş yavaş gelmeye başlayacak.
Evet, abimin kanalında da izleyebilirsiniz.
Sonra biz benim kuzenimin adı Musti. O da video çekiyor.
Musti değil de Mustafa, öyle diyoruz.
Evet.
Evet. Dismount, Turbo Dismount oynuyoruz. Evet, şimdi motorla gidiyoruz. Allah
Benim amacım şu. En hızlı bakın burada zıplama şeyleri gibi. Adam ne yapıyor?
Evet, buradan da araba seçebiliyoruz. Ben bu otobüsü seçeceğim.
Arkadaşlar resetle de değiştirebiliriz.
Arkadaşlar
Arabamızı değil arkadaşlar.
otobüs çok kötü oldu. Adam otobüsten çıktı. Bu arada kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar bakın. Arkadaşlar otobüs çok berbat bir şekilde gidiyor.
Arkadaşlar benim otobüs de uçtu. Arkadaşlar benim otobüs uçtu resmen. Sen bir görsen beni.
Evet arkadaşlar.
Bugün
Arabamızı değiştiriyoruz. Şimdi ben böyle müdür arabası gibi bir arabayı seçiyorum. Limuzin
o limuzin ama çok kötü oluyor.
Evet, limuzin daha ama limuzinin gücünü biliyoruz.
Allah, limuzin parçalandı. Evet, limuzin ama limuzin çok kötü oluyor.
Arkadaşlar yapacak şey
Evet arkadaşlar, birazdan da gelebilir hatta, hiç belli olmaz. Yani daha video çekecek kadar vaktimiz var.
Ben de arabasını seçiyorum arkadaşlar. Bakın.
Arkadaşlar ben de onu seçiyorum. Ben de. Bu arada benim karakterin kafası el. Yapabiliyoruz böyle. Şundan biraz zaten görmüşsünüzdür el.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar adam çıkacak. Kolu koptu birazcık. Allah el. Aa, ben sona kadar gittim.
Evet arkadaşlar.
Evet. Arkadaşlar bak, gir abi şuraya karakter.
Evet.
Select it. Bak hemen buradan select it.
Evet. Aa, evet.
Buradan istediğinizi yapabilirsiniz. Ben şunu deneyeceğim.
Evet arkadaşlar.
Çok güzelmiş.
Ben de şunu
Abi sizi görmüyorsunuz ama ben görüyorum.
Evet arkadaşlar.
O da oynuyor.
Ben bu oyun eğlenceli. Bir de full speed yapmaya oynuyorsunuz. Alt ve tabii ki de.
Aynen, abim de video çekiyor zaten. Abone Yerlerine söylüyor ama bu bize o abim de var. Yani ben kuzenim. Ne abone olmayalım, değil mi arkadaşlar?
Arkadaşlar bu araba da
Magnum mu? Arkadaşlar, Magnum diye bir araba varmış. Hemen Magnum'u alalım da yiyelim.
Aa arkadaşlar bir dakika çekilmiyor.
Arkadaşlar, bu arada Magnum böyle eski bir araba. Yani böyle eski bir arabanın tipi gibi gözüküyor. Ondan eski dedim.
Arkadaşlar görüyor şu anda zaten benim sesimi.
Aynen.
Allah düştü.
Düştü. Allah, ben de düştüm. Şu yukarı çıkmayı yapamadım. Evet. Ne?
Şimdi arkadaşlar.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Uy, dondurmasam kıramayacaktım. Bak şimdi buralara böyle şeyler yapabilirsin.
Aa anladım anladım.
İstersen sen buralara da yapabilirsin. Bak arkadaşlar.
Peki buradan çıkmak istemiyorum.
Bir şey değil. Bak arkadaşlar, buradan böyle yerleri koyabiliyorsunuz falan filan. Ama ben koymayacağım genellikle.
Arkadaşlar böyle bir şey. Aa Go-Kart'taki şey olmadı.
Aynen işte.
Çok güzel. Ama bu hiç güzel gitmiyor valla.
Burayı şuraya Magnum öldü.
Magnum'u ben bıraktım mı? Çok kötü gidiyor.
Aa, ben de bırakacağım. Hemen.
Arkadaşlar videomuz 10 dakikalık olacak.